Evet arkadaşlar, bugün size bu videomda Brawl kendi oyunumu tanıtacağım. Kulübümü göstereceğim. Savaşçılarımı göstereceğim. Evet. Şimdi kulübümü göstereceğim arkadaşlar. Bu kulübümüz. Gelebilirsiniz. Adam arıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. King Players diye bir kulüp. Savaşçılarımı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane efsane var arkadaşlar. Bunlar da olmayan, çıkmayan savaşçılar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna da gelmek bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Ha bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bize YouTube'dan challenge'lar yazıp da challenge'lar yazabilirsiniz. Biz de o challenge'ları burada yapmaya çalışacağız arkadaşlar.